Otonet'ten merhaba. Bu bölümde geniş ailelere hitap eden, daha doğrusu tüm ailelere hitap eden M P V segmentinin öncüsü diyebileceğimiz Renault Scenic iki ile birlikteyiz. Kartlı sistem, anahtarımız bu şekilde. Anahtar yanında, yani bu kart yanınızdayken e, araca girebiliyorsunuz ve kartla takıp çalıştırabiliyorsunuz. Aracımız iki bin altı model. Renault Scenic zaten iki bin üç ve iki bin dokuz yılları arasında üretildi. iki bin altıda bir makyaj gördü. E, araç iki bin altı model dinamik paket arkadaşlar. iki bin altı model. Hemen teknik verilerinden bahsedeceğim. Öncelikle boyundan bahsedeyim. Çok kompakt sınıfta aslında iç hacmi çok iyi ama boyut olarak kompakt C segmenti. Günümüzün ise böyle B buçuklarla C'nin başlandığı yerde diyebiliriz ama o dönem için C segmenti kompakt bir M P V araç, yani çok amaçlı diyebileceğimiz bir aile aracı. dört metre otuz santime yakın boyu, bir altmış iki yükseklik, bir seksen bir de genişliği var. Bu iki lastik, şu iki aks arası ise iki metre altmış sekiz santim. Tekerleklerin böyle köşeleri yerleştirilmesi, aks arasının iyi olması, tabanının ve tavanının yüksek olmasından dolayı da aracın içindeki önde ve arkadaki tüm yolcular için çok ferah bir iç hacim sunuyor diyebiliriz Renault Scenic için. E, M P V araçlar aslında tek hacimli araçlardır. Yani minibüsler, minibüsler bu sınıfa girebilir. Başlar ve biter arkadaşlar. Burnu böyle kısa ama iç hacmi çok iyi diyebiliriz M P V'ler için. Ayrıca Scenic için şunu söyleyelim. <clears throat> Altyapısı olarak Megane ikinin altında altyapısına sahip. Ama şase olarak çift katmanlı bir burada şase var. O yüzden tabanında saklama ve eşya gözleri vardır. E, altyapısının sağlam ve rigid olduğunu söyleyebilirim. Şimdi motoruna bakalım. Öncelikle burada bir yalıtım söz konusu. Burada bir yalıtım söz konusu. E, tabii burası çok küçük. Dedik ya, M P V araçlarının özelliği bu. Burası böyle çok dar bir alan. Yani tamircilere biraz zorluk. Allah kolaylık versin diyelim. Ama onun dışında K dokuz E, Renault'un kullandığı bir beş dizel e, en iyi motorlardan biri. Çok sağlam, dayanıklı, aynı zamanda ekonomik bir motordur. Araç seksen beş beygir, üç bin üç bin beş yüz devirden sonra bin yedi yüz elli iki bin devirden sonra da iki yüz Newton metrelik torka sahip. Sıfırdan yüzesi hani çok önemli değil belki bu araçlarda çok e, sürat meraklısı olmaz bunu kullanan arkadaşlar. E, sıfırdan yüzesi on dört buçuk saniye gibi, azami hızı ise yüz yetmiş yüz yetmiş beş kilometre saatleri çok rahat bulabili-, bulabiliyor. E, önden çekişli beş ileri bir şanzımana sahip, bin üç yüz kırk kiloluk bir ağırlığı var. Lastik jant kombinasyonu ise yüz doksan beş, altmış, on beş, on altı diye farklı lastik ve jant kombinasyonları var. Paketine, donanımına göre farklılık arz ediyor arkadaşlar. Farları böyle gayet büyük. Krom, e, kaplı bir, e, panjur üzerinde Renault logomuz var. Tamponumuzda sis farlarımız var. Tampon gövde renginde, yalnız böyle ortadan siyah bir, e, plastik komponentle, e, e, böyle ikiye ayrılmış denilebilir. Bu da aracı karşıdan şık gösteriyor diyebilirim. Cam ön yüzey camı tam şu kaputtan bile daha büyük. E, hemen çamurluk üzerinde aramız dediğim gibi gövde renginde tamponlar, gövde renginde yine yan aynaları, kapı açma kollarımız yine gövde renginde. D C I yazımız var şurada ve, e, yan bu kapıları koruma çıtası diyebileceğimiz yine bir burada siyah kaplamamız mevcut. Taban ve tavanı yüksek. O yüzden camları gayet büyük. İçerisi böyle akvaryum gibi denilebilir. Gayet ferah. Arkasına geldiğimizde şurada bir siyah komponent. Üçüncü stop lambamız. Rezistanslı bir arka camımız. Altta yine orijinal park sensörlerimiz. Renault Scenic yazısı da burada gayet. Arkadan baktığımızda da araç heybetli ve geniş görünüyor arkadaşlar. Aracın bagajına baktığımızda burası tabii şu anda dolu. Ee, burada dört yüz otuz litrelik bir bagaj hacmi var. Özellikle şunu söyleyebilirim. Bu bagaj perdesi veya pandizot. Şuradaki bunu buradan çıkartıp şuradaki, ee, bağlantılara taktığınızda hani burayı raf gibi kullanabiliyorsunuz. E, ikiye bölebiliyorsunuz. İçi aynı zamanda böyle halı kaplı. Yine köşelerinde saklama gözleri yine mevcut. <clears throat> Gayet kullanışlı. E, bu koltuklar da yatırıldığında, burası dört yüz otuz litre ama koltuklar aynı zamanda yatırılabiliyor, hatta çıkartılabiliyor. Bu sayede bin sekiz yüz elli litrelik bir devasa bir, e, şey, e, hacim burada size, e, karşılıyor koltukları çıkarttığınızda. Gayet, e, kullanışlı, fonksiyonel denilebilir, e, bagaj için. Burada bir bagaj, e, kapağı üzerinde bir plastik kaplama var. İki adet de <clears throat> kapatırken eliniz kirlenmesin diye iki adet de buraya tutamak bırakılmış.
Tabii elimizi kirletmeden de yapamadık tabii. Şimdi bagajı kapattık. Ee, buranın çok fonksiyonel olduğunu, daha doğrusu içinin tamamen fonksiyonel olarak tasarlandığını söylemiştik ama e, burada ayrı bir mühendislik var. Burada ayrı bir mühendislik var. Şu e, bagaj kapağını kapattığım bu amortisör şu şeyin içine, parkların içine giriyor arkadaşlar. Burada da bir mühendislik yapılmış açıkçası. Enteresan. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar aracın e, arka tarafına geldiğimizde buradaki baş mesafesi gayet iyi. Ortada yine bir aydınlatmamız mevcut. Şu arka taraf yine sağ ve solda yine dört pardon üç tane tutamak var. Yalnız yanlış bilmiyorsam şurayla şurayla şurada, evet şuradaki bağlantılar var arkadaşlar. Buraya file çekebiliyorsunuz. Bizim hani Türkiye'de ben çok görmedim ama Avrupa'da Scenic kullanıcıların e, enişte saygılar sevgiler. Hayvan köpeği falan olanlar enişte buraya bir separatör takıyor. E, köpeğin öne geçmesini engelliyor. Burada bağlantıları da var.
Var orada.
Var. Şimdi buradaki diz mesafesi gayet iyi. Baş mesafesi anlamında bir sıkıntı yok. E, camlarımız elektrikli. Yine krom kaplı kapı açma kolumuz. Burada kumaş bir detay kullanılmış kapı paneli e, üzerinde. Hoparlörümüz yine burada. Burada da bir şişenin alabileceği, şişenin koyabile, koy, şişe koyabileceğimiz bir e, eşya gözümüz mevcut. Altta yine saklama gözlerimiz mevcut. Bu koltuklar çok fonksiyonel. üç adet başlık koltuklar da var. Koltukların üçü de birbirinden bağımsız. Koltukları ileri alabiliyorsunuz. Koltukları otuz dereceye kadar sırtlarını yatırabiliyorsunuz. Yine koltukları katlayabiliyorsunuz. E, katlayıp ön tarafa dayayabiliyorsunuz. Hatta hepsini çıkartıp buradaki alanı daha da büyütebiliyorsunuz. Şunu söyleyeyim, koltukların evet baldır destekleri şey ama e, genel olarak koltuklar konforlu. Hani bir otobüs yolculuğu yapıyormuşsunuz gibi izlenim veriyor. Hatta şurada bakın yemek e, tepsisi de var burada. Yemek tepsisi de mevcut. Bir adet de bardaklık mevcut burada arkadaşlar. Yine ayarlı emniyet kemerlerimiz burada mevcut. E, buradaki otur şurada işte herhangi bir şaft tüneli yok. üç kişi o yüzden burada çok rahat yolculuk yapabilir. Genel olarak burası gayet ferah.
Yemek yiyebilirsiniz. Burada yatıyor.
Ha, şunu aynı zamanda şuradan değil mi? Şuradan.
Üstten.
Şimdi bunu kolçak olarak da kullanabiliriz. Yani işte bu hani kolçak iki kişisin burada e, kolçak yok demiştik de burada şimdi kolçak biz oldu. Dediğin gibi burada e, yemek diyebilirsin. Tepsileri de kullanabilirsin. Genel olarak araç hani içi çok ferah, aydınlık e, ve çok kullanışlı. Koltukları da iki arkada da oturuş pozisyonu da arkadaşlar şey biraz yüksekte oturuyorsunuz. E, hatta kapı eşiği, hani kapının şu cam hizası, omuzunuz biraz burada yüksek. Siz biraz daha yüksek bir e, oturma pozisyonuna sahipsiniz. Gayet ferah ve aydınlık burası arkadaşlar.
Şimdi ön tarafa geçelim.
Camlar perdeli.
Heh, perdeleri söyleyelim arkadaşlar. Eniştem bizi uyardı. Makam perdemiz de var. Onu da atlamadan geçmeyelim. Şimdi aracın kokpitine geldiğimizde yine kullanılan malzeme burada kumaş. Şurada sert gibi bir görüntüsü var ama aslında burada yumuşak ve kaliteli malzeme kullanılmış. Burada yine bardak veya koyabileceğiniz farklı şeyler koyabileceğiniz bir eşya yüzü kapı paneli üzerinde var. Kapı açma kolumuz gördüğünüz gibi yine krom kaplı bir e, şey var. Krom kaplı diyebiliriz. Artı dört cam elektrik panelimiz burada. Panelin üzerinde dört cam elektrikli, otomatik, tam otomatik camlar. Aynı zamanda camlarımızı çocuk kilidi diyebileceğimiz camlarımızı da buradan kilitleye, kilitleyebiliyoruz. Kapıları, kapıları da kilitliyor burası. Aynı zamanda camları da kilitleyebiliyoruz arkadaşlar. Hoparlörümüz bu şekilde. Hemen kapı altında şurada bir aydınlatmamız mevcut. Ee, genel olarak burası gayet büyük ve geniş. Burada da yumuşak malzemeler kullanılmış. Dijital bir e, ekran burada söz konusu. Hemen şu sol tarafta far yükseklik, yükseklik ayarı, yine şu hemen yan tarafında da dijital göstergenin e, aydınlatması diyebiliriz buradaki ayarı da. Burada yine e, otomatik park frenimiz mevcut. Bu şekilde de devreden çektiğimizde devreden çıkıyor. Şurada e, ufak da olsa bir eşya gözü ve altında sigorta panelimiz mevcut arkadaşlar. E, direksiyon e, çok fonksiyonel bir direksiyon. Ele iyi oturuyor. Üç kollu bir direksiyon. Direksiyonun yükseklik ve derinlik ayarı da şöyle gösterelim. Ve yükseklik ve derinlik ayarı mevcut. Araçta e, far sensörü ve yağmur sensörü de mevcut arkadaşlar. Dijital klimamız var. Hemen o dönemde teyip vardı. Orijinal teybimiz burada. Hemen vites kolu. Yani burası bakın e, şey şoför odaklı, sürücü odaklı burası tasarlanmış. Her şey elinizin altında. Buradaki kumanda düğmeleri, vites e, gayet kullanışlı ve elinizin altında. Kolaylık sağlıyor size. Aynı zamanda hemen şu sol tarafta e, bu şey kapıları buradan kilitliyoruz. Oradan evet, oradan camları kilitledik arkadaşlar. E, kapıları buradan kilitliyoruz. Hatta araç e, hareket ettikten bir on on beş saniye sonra da e, aktive ettiğinizde kapıları otomatik olarak da kilitliyor. Yine burada dörtlü flaşörümüz var. Bu aşağısı boş arkadaşlar. Şuraya bir e, ufak da olsa bir eşya gözümüz burada mevcut. Şu orta kolçak diyebileceğim e, bu alan, bu aslında böyle hareketli bir e, mekanizma. Çok kullanışlı. Böyle ayrı ayrı kolçakları ayırabiliyorsunuz. Burada yine derin de olsa bir eşya gözü. Yanlış bilmiyorsam on iki voltumuz burada. Evet, on iki voltumuz burada mevcut arkadaşlar.
Arkada da var.
Şu arkada da Ee, yine bir saklama gözümüz var. Aynı zamanda burada soğutucu özelliği var. Klimayı açtığınızda buraya da soğutuyor arkadaşlar. Yine torpidomuz gayet geniş ve hafif böyle hmm, süspansiyon denilebilir. Sert olarak düşmüyor. Gayet de büyük, geniş bir e, torpido denilebilir. Airbag sürücü, yolcu yanlarda var mı? Koltuklarda var mı?
Var var.
Var. Koltuklarda da e, airbag var arkadaşlar. Genel olarak burası gayet ferah, büyük.
Şunlar olmasın.
Hatta şeyler şurada hemen sol tarafta e, ses sisteminin ayarlarını şuradan yapabiliyoruz. Enişte şunlar ne?
Radyo neyim var?
Radyo, evet, ha, çok fark farklıymış. Bunu ayrı bir çekersin. Ondan sonra e, şu güneşliklerimize baktığımda aydınlatmamız yok, aynamız var. Şuralarda da birer tane kartlık bırakılmış. E, aydınlatma yine burada mevcut. Bir tane ortada vardı. Şurada da şöyle bir <laughs> küçük aynamız mevcut. Enişte buradan torunları takip ediyorsun orada yaramazlık yapmasınlar diye.
Aynen öyle oluyor. Aynen öyle oluyor.
Şimdi kısa bir sürüşe geçiyoruz. E, bu e, tabi sonradan taktın enişte sen bu şeyi. Aynı, aynı zamanda kamera, e, geri görüş kamerası da var ve kayıt da yapıyor.
Var. Evet.
Ama orijinal aynası e, manuel karartmalı, onu da söyleyelim. Şimdi sürüşe geçeceğiz. Şunu da söyleyeyim. Aynalarımız hemen elektrikli, şuradan aynalarımızı ayarlayabiliyoruz. Park ederken kolaylık sağlıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kartlı sistem demiştik.
Arkadaşlar kartlı sistem demiştik.
Anahtarımız.
Anahtarımız kartlı. Debriyaja bastık. Bismillah.
Çek.
Dokunduk, çektik, çalıştı. Evet, kemerimizi takalım.
Otomatik fren hemen gaza bastığın zaman, debriyajdan gaza bastığın zaman kendisi atıyor.
Otomatik atıyor değil mi?
Kendisi atıyor. Hı. Attı.
Otomatik, otomatik park freni olması da gayet iyiymiş. Şimdi eniştelerde şey vardır, hani enişte doblosu vardır. Ee, tabii bizde de eniştemizde Scenic var. Demek ki enişteler geniş aile araçlarını seviyor. O, o, o şekilde söyleyelim.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi enişte kapattım ben devam edelim. Şimdi aracın e, dediğim gibi oturuş pozisyonumuz böyle biraz yüksek. Crossover, bu yeni Jeep falan var ya enişte.
Aynen.
Onlara yakın bir oturuş pozisyonunuz var. Yüksekten bakıyorsunuz, görüyorsunuz.
Evet.
Ee, artı camların büyük olması, görüş açılarının çok iyi olmasını sağlamış. Aynaların açıları çok iyi. Yani sağda solda açı olarak çok iyi. Yalnız dar olmasından kaynaklı ee, belki park ederken biraz sıkıntı olabilir. Bu aynaların biraz daha geniş olmasını e, beklerdim açıkçası. Ama onun dışında görüş açıları gayet iyi.
Tabii ben senin aracı daha önce de kullandım. Yani beş altı sene öncesi geldiğimizde.
Kullandım canım.
O zaman Ankara'da birebirdik. Genellikle ağırlıklı olarak şey, konfor ağırlıklı bir sürüşünüz var. Hani çok fazla performans beklemezsiniz bu araçtan. Amacı zaten bu değil. Ama ailenizle ister şehir içinde, boyutları itibariyle şehir içinde kullanımı çok kolay. Ee, park sorunu yaşamazsınız. İstediğiniz yere bu aracın manevrası çok iyidir. on buçuk on buçuk metrede tam turunu tamamlayabiliyor. Manevra kabiliyeti iyi bir araçtır. Ee, direksiyonumuz yine hidrolik destekli, elektrik destekli. O yüzden manevralarda size kolaylık sağlar. Tabii şehir içinde kullanışlı ama şehirler arası yolculuklarda da rahat, konforlu, ailecek, huzurlu yolculuklar yapabileceğiniz bir araçtır Renault Scenic. Yakıt olarak yüz kilometrede bir beş dizel ünite, yani karma yakıtlı arkadaşlar. Böyle açık olsa da bassanız da beş, beş buçuk litrenin üzerine çıkmazsınız bu araçta. Gayet ekonomiktir. bir beş dizel diyebiliriz. Enişte sen peki değiştirmeyi düşünüyorsun. Yine Scenic'ten devam eder misin?
Scenic'ten devam ederim ben. Yani gene aynısını almayı düşünüyorum yüksek modelini. Olursa inşallah.
İnşallah inşallah.
Yani
Ama gayet geniş, ferah.
rahat oturma yolculuğunu en çok rahat.
Şey gibi, ben geçen hani sen bizi almaya gelmiştin. Arkada otururken şey gibi hissettim. Otobüste yolculuk yapıyormuş gibi bir his vardı. Ha, koltuğun, koltuğunu ayarlayabiliyorsunuz.
Rahat arka arka aslında arkada gitmesi daha güzel oluyor. Yolculuk daha güzel oluyor arkada.
Tabii dizel ünitenin kısmi olarak motor sesi gel- geliyor ama bu e, dizel ünitenin şöyle bir özelliği var.
E, çalıştırdığınızda seslidir.
E,
on on beş dakika sonra o ses böyle en az yüzde elli daha düşer arkadaşlar. on on beş dakika sonra ısındıkça, motor ısındıkça e, o ses daha da azalır. Kaç yıldır kullanıyorsun sen seni?
Bunu mu? Bundan daha öncesi vardı.
Daha sen, sende Scenic bir vardı, doğru.
Tabii canım. Bu yedi sekiz seneden beri bende ya.
O zaman sen yakında değiştirirsin bunu.
Değiştireceğiz Allah izin verirse.
Şimdi şu gösterge tablosundan da bahsedelim. Tamamen dijital. Önce şunu sorayım. Ee, gösterge tablosunun böyle kronik arızası olduğunu söylediler. Sen hiç arıza falan yaptın mı?
Şu anda arıza neyim hiç yapmadı bende.
Yapmadım. Orijinal kaç bindi aracımız?
Orijinal iki yüz otuz iki yüz otuz civarında.
iki yüz otuz bin lira. Şimdi dijital ekran gayet e, okunaklı. Bunu söyleyelim.
Teyip dersin dışında şey
Müzikten telif yemiyor yani.
hepsi yo yo hepsini hep dışında lambalara göster.
Teybin hepsini gösteriyor değil mi?
He, hepsini gösteriyor. Ya ko- koldan şeyden ayarlıyorsun.
Airbag kontrolleri. Burada
Koldan da ayarlayabiliyorsun. Oradan ayarlayabiliyorsun.
şimdi buradaki devir göstergesi de böyle bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Onu da böyle dijital olarak görebiliyorsunuz.
Tabii.
Devir yükseldikçe.
Tabii.
Yine yol bilgisayarı var. Yol bilgisayarından aracın e, yakıtı, efendim yapacağı mesafe, ortalama hızınızda yaptığınız kilometre gibi ihtiyacınız olan bilgileri de yol bilgisayarından gayet okunaklı bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Hemen e, gösterge tablosunun böyle sağ tarafında saat, onun bir üstünde de sıcaklık, e, dış sıcaklık e, göstergesi var arkadaşlar. Peki e, aynı zamanda yanlış bilmiyorsam lastik basınç sensörü var mı işte?
Yok.
O yok. Sportiflik beklemiyoruz bu araçtan. Ama gaza dokunduğunuzda da gayet hızlı bir şekilde toplu, tabii ivmelenmesi çok iyi.
Toplaması diyor çok güzel.
Peki kronik olarak şu arızayı yapmıştır, böyle bir arızayla karşılaştım dediğin var mı işte?
İşte o bir kapılar vardı. Ondan sonra da bir şey onu da yaptırdık. Beyin dediler de. Beyin değiştirdik dediler. Bilmem ne dediler. Onu da değiştirmemişler. Hiçbir şeyini yapmamışlar. Tekrar geri şey yaptık işte. Yaptırdım yani.
Yaptım. Onun, onun dışında herhangi bir sıkıntı çıkmıyor.
Yok. Ondan sonra da bir sıkıntı çıkmadı yani. Yaptırdım, yaptırdığım zaman da hepsini zaten orijinalini taktırıyorum zaten.
Yok, ben senin bu konuda hassas olduğunu biliyorum. Bir de hani orijinal parça kullanacaksın ya. Muadil parçalarda mutlaka bir sıkıntı çıkıyor. Ömrü daha kısa oluyor açıkçası.
Arabada hep orijinal abi. Öyle şey yok Allah'a şükür.
Şeyleri kaç e, binde bakımları? on bin mi? on beş, on bin.
on bin.
Şey yağ kaç? beş, beş kırk mı?
Evet.
beş kırk. Hani burada beş kırk ama hani siz bu videoyu nerede izliyorsanız biliyorsunuz e, yağ işi bulunduğunuz ortamın e, coğrafyanın sıcaklığına göre değişebilir. Kimi yerde on otuz kullanılır, kimi yerde sıfır, e, sıfır kırk kullanılır. Biz burada beş kırk kullanıyoruz. Renault Scenic
Renault Scenic
ferahlığı, konforlu oluşu,
ferahlığı, konforlu oluşu,
Çok fonksiyonel bir kullanım, e, iç hacminden dolayı çok böyle çok fonksiyonel olması. Ve en çok beğendiğim de aracın böyle ferah ve yerden yüksek falan bir sürüş sistemi var ya. E, ben onu çok beğendim, onu söyleyeyim. Tüm selam ve sevgiler. Enişteme işte çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum bu fırsatı bize verdiğin için.
Rica ederiz, rica ederiz kardeşim. Siz de sağ olun.
E, yenisini de alırsın inşallah, onu da videosunu çekeriz.
Ne, mu ne mutlu bizlere.
İnşallah e, <laughs> yenisini almak nasip olsun diye.
İnşallah, inşallah.
Hoşçakalın arkadaşlar. Beğenirseniz abone olmanız ricamdır. Beğenmezseniz canınız sağ olsun. Hoşçakalın.
Güle güle. Güle güle. <laughs> İyi.